Bir pazar sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Ben Çekiliş Adam, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam 16 tane güzel kitaptan oluşan bir çekilişten bahsedeceğim. Biraz sesim çıkmıyor, kusura bakmayın. Nöbetten çıktım, uykusuzum ve yorgunum. Sizi videosuz bırakmamak için güzel bir video çekeyim, yükleyeyim, öyle uyuyayım diye düşündüm. Muhtemelen bu videoyu saat 5-6 gibi izlersiniz dostlarım. Hemen çekilişin olduğu sayfaya gidiyoruz ki arkadaşlar çekilişteki kitapların çoğu şey dostlar, İş Bankası yayınları. Şu an bayağı saçmaladım sayfayı bulmak için. Sayfamızın ismi dostlar Portukala. Doğru telaffuz ettim umarım. Şöyle çekilişin olduğu posta gidiyoruz. Direkt takip ettim sayfayı. Şöyle tam tamına 16 tane kitap ve çoğu İş Bankası yayınları. Bence gayet mantıklı bir çekiliş ve girmenizi tavsiye ederim. Yalnız işin kötü yanı sadece 1200 kişi katılmış. Bu sayı çok yüksek. Kazanma oranınız var ama imkansız değil. Biraz zor ama imkansız değil dostlar. Çekilişe katılmak için Portukala hesabını takip etmeniz, yoruma bir arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Ne kadar yorum o kadar şans. 3 Mayıs Pazartesi günü son arkadaşlar. Hemen şöyle kime etiketliyoruz? Sümeyra'yı etiketliyoruz. Şöyle kendimi etiketliyorum. En sevdiğim arkadaşım kendim. Canım kendim. Ve Polat'ı etiketliyoruz. Polat Çiftçi. Şöyle 3 tane Demirbaş arkadaşımızı etiketledik posta. Postu beğendik ve sayfayı takip ettik dostlarım. Umarım beni takip eden güzel bir kardeşimize, güzel bir arkadaşımıza çıkar. Sizden ricam, eğer bu halde bile video çekiyorsam bana destek olmak için videomu beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Aboneyseniz zili açabilirsiniz. Hoşça kalın. Ben Çekiliş Adam.